Küçük kabuslar.
Ne geleceğini zerre bilmiyorum ama şu sahneden algılayabileceğim kadarıyla
korkunç şeyler. Merhaba.
Işık mı?
Işık mı var oyunda?
Uuu, koca merdivenler.
Oh!
Allah'ım kesin 300 yıllık bir lanet üstüme kaldı az önce. Özellikle daha güvende diyorum, adamı yeni gördüm.
Küçük korkular. Ne küçük korkular diye bağır. Küçük korkular.
Her zıplarken küçük korkular diye bağıracağım artık. Allah'ım koşma tuşu varmış.
Daha çok hiçliğe.
O! Ne çıkıyor buradan?
Bu bir işaret mi?
Aa, o herif.
O herifin fotoğrafı.
Bu herif fotoğrafçıya gidip vesikalık nasıl çektirmiş? Yamyamlık evresine mi geçiş yapıyorum?
Devam ikinci bölümde.